Atıl arazilere yazlık buğday ekimi projesi çerçevesinde kent genelinde yedi yüz elli çiftçiye tohum dağıtıldı sevgili izleyiciler. Programda konuşan Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, balkonlardaki saksıya kadar ekilmemiş bir karış toprağın bırakılmaması gerektiğini söyledi.
Van Valiliği Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ile Van Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile iki milyon T L'lik destekle atılı arazilere yazlık buğday ekimi projesi çerçevesinde kent genelinde yedi yüz elli çiftçiye tohum dağıtıldı. Programda bir konuşma yapan Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, proje bedelinin iki milyon T L olduğunu belirtti.
Proje bedelimiz yaklaşık iki milyon üç yüz altmış dört ton buğday yedi yüz elli çiftçimize dağıtılacak. Yazlık buğday ekimi yapılacak. Biz özellikle ilimizde ekilebilecek bir karış toprağın ekinsiz bırakılmaması, hatta mümkünse balkonlarımızdaki saksılarda bile ekim gerçekleştirmeliyiz. Özellikle tarım ürünlerinin temininde dünyada ciddi bir sıkıntı yaşanmakta ve Rusya-Ukrayna savaşı da e, bu konudaki sıkıntıları bütün dünyaya ve bize de gösterdi. Onun için tarıma çok ciddi üzerinde durmalıyız. Bu proje sonunda dört bin yedi yüz elli ton buğday hasatını inşallah bekliyoruz. Yaklaşık bir çiftçimize yarım tona yakın tohum dağıtılacak. İnşallah onlar da bunu iyi bir şekilde zamanında sulayarak verimli bir sezon geçirip üretimimize ciddi bir katkı sağlayacak.
AK Parti Van Milletvekili Abdullah Arvas, Van'da ciddi arazilerin olduğunun altını çizdi.
Biz iki buçuk milyon dekar, hektar alanımızı mutlaka ekmemiz lazım. Yani Van'da ciddi e, arazilerimiz var, suyumuz var, genç nüfusumuz var, çiftçilerimiz var, devletin destekleri var. Biz bunu e, mutlaka bir seferberlik ilan ederek boş arazilerimizi ekmemiz lazım ki Cumhurbaşkanımızın da e, tekrar vatandaşımıza, çiftçilerimize kapınızın önünde bir karış toprağınızı boş bırakmayın deyin. Mutlaka ekmemiz lazım ki biz tarım ülkesiyiz. Çiftçilikle ilgili geçmişimiz çok güçlü bir geçmişimiz var.
Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Mehmet Fatih Çelikel ise çiftçiye tarım ve hayvancılık konusunda ciddi desteklerinin olduğunu dile getirdi.
Bu gayret doğrultusunda kanal açma faaliyetlerimizden gölet temizliklerine, sulama kanalları inşasından yeni gölet yapımlarına, G E S'e bağlı sondajlarla hayvancılıkla uğraşan hemşerilerimize su temini konusunda ciddi desteklerimiz oldu. Birçok alanda gerek tarımsal yolların açılması hususu da önemli bir konu. Güçlü bir destek sağlıyoruz. Bu sene inşallah e, yapmış olduğumuz araç takviyeleriyle e, kırsalda çok daha güçlü bir şekilde, faal bir şekilde e, çiftçimizi destekleyeceğiz.
Yapılan konuşmaların ardından Tarım Kredi Kooperatifi önünde çiftçilere buğday dağıtımı yapıldı.
Sevgili izleyiciler, yaklaşık dört yıldır yaşanı-, yaşanılan kuraklıktan kaynaklı ve son süreçteki ekonomik darboğazlıktan, fahiş fiyatlardan dolayı özellikle tarım ve hayvancılığın ekinin ön plana çıktığını görüyoruz ki konuyla ilgili çalışmalar var, öneriler var, telkinler var. Pür dikkat dinlemeliyiz, tarım hayvancılığa yönelmeliyiz, tarımın önemini bilmeliyiz. Tarih boyunca en çok verimli hale getirilen, topluma en çok fayda sağlayan tarımın, hayvancılığın olduğunu doğru okumak gerekiyor. İşte bugün gelinen noktada dünya ne kadar farklı noktaya, teknolojiye, çağ atlama gibi bir algıya, anlayışa bürünse de tarımın, hayvancılığın, ekinin önemi her zaman sıcaklığını ve güncelliğini koruyor. Bugünün gerçeği bize bunu gösteriyor.